Ali İmran 78'de buyuruyor ki ve inne minhum leferikan. O kitap ehlinin içinden bir grup var diyor. Hepsi öyle değil. Bir grup var. Ne yapıyor? Yelvune elsinetehum bil kitabi. Böyle kitapla ilgili dillerini eğip büküyorlar. Niye bunu yapıyor? Litahsebuhu minel kitabi. O söylediklerini kitaptan zannedesiniz diye. Bak nasıl tarif ediyor Rabbimiz ya. Aynen. Aynısını yapıyorlar yani. Dillerini, söylemlerini kitaptan zannedesiniz diye dillerini eğip büküyorlar. Ama ve ma huve minel kitabı. Aslında dedikleri kitaptan değil. Ve yekulune huve min indillahi. Diyorlar ki bu söylediklerimiz Allah'ın katındandır. Ve ma huve min indillahi. Hayır hayır, o söyledikleri Allah'ın katından değil diyor Allah-u Teala. Ve yekulune alallahil kezibe. Bu adamlar Allah'a yalan isnat ediyorlar. Ve hum ya'lemune. Bile bile bunu yapıyorlar. Bile bile Allah'a yalan isnat ediyorlar. Aynısı, bugün aynısı var. Değil mi? Mesela şöyle diyenler çıkıyor. Hayret ediyorum ya. Hani diyen hangi psikolojiyle dedi bilmiyorum. Ama buna itibar edenler var ya. Yani diyor ki mesela Muhammed'e, peygamberimiz için diyor. Hazreti Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olunmaz ya. La ilahe illa ente subhanek ya Rabbi ya. Lan nasıl bir cümle bu? Neler söylüyorsun? Yani siz hiç mi Kur'an okumazsınız ya? Ya bir kere olsun okumaz mısınız şunu ya? Bak şimdi Ali İmran 79'u okuyorum. Bak. Allahu Teala'nın peygamberleri üzerinden geliştirilen bu son derece tehlikeli algıyı reddetmek üzere. Ali İmran 79'da buyuruyor ki Rabbimiz. Estağfirullah. Ma kâne li beşerin en yu'tiyehullahul kitabe vel hükme ven nübüvve. Hiçbir beşer şöyle bir durumda olamaz. Bu hiçbir beşere peygamberler dahildir. Zaten mesaj onlar üzerinden veriliyor. Buyuruyor ki Allahu Teala kendisine kitap verdiği, kendisine muhakeme gücü verdiği, kendisini nübüvvetle şereflendirdiği hiçbir beşer, yani hiçbir peygamber yoktur ki sümme yekule linnâsi, sonra kalksın da insanlara şunu desin. Yani hiçbir peygamber şunu demez. Ne demez? Kûnû ibaden li min dunillahi. Allah'ın peşi sıra bana kul olun diyemez diyor Allahu Teala.
Beyim ne diyor? Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olma. Ya olmaz olmaz, gözünü seveyim. Sözünü kulağın duysun. Bu kadar Kur'ansızlık olmaz. Yapma kardeşim. Yapmayın. Bu gidiş gidiş değil. Bu akıbet felakettir. Gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle yanlışlıklar. Peki bunun yerine peygamberler ne derlermiş bakın. Velakin ancak Allah'ın peygamberi şunu der. Her peygamber şunu der. Kûnû rabbaniyine. Siz kendinizi Rabbaniler yapın. Yani hayatını, varlığını, misyonunu Allah'a, Rabbine adayan insanlar olun. Kendini peygambere değil, Allah'a kul yap. Kendini Allah'a ada. Rabbani olun. Rabbinize adayın kendinizi. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bima kuntum tuallimunel kitabe. Bu kitabı talim edeceksiniz. Ve bima kuntum tedrusune. Bu kitaptan ders çalışacaksınız. Şimdi bu adamların Kur'an'ı neden anlamak istemediklerini fark ediyorsunuz değil mi? Okuduğunda Ali İmran 79'u o demin hatırlattığım cümleyi söyler mi bir Müslüman? Söylemez. Bu ayeti okumadığı için de aklına ne geliyorsa savuruyor. Ve itibar etme noktasında da birileri çok rahat bir şekilde buna itibar edebiliyor. Ben sadece o kardeşlerim için dua ederim. Rabbim istikamet lütfetsin diye. Bize de onlara da. Ama gidiş yanlıştır kardeşim. Ne olursa olsun yanlıştır. Evet. Bakara 79'dan hareketle Ali İmran 78-79'u da bu vesileyle hatırlatmış oldum. Üzerimize alınmıyoruz Kur'an'ın uyarılarını. Oysa bunları üzerimize alınmamız gerekir. Mesajı güne, çağa, hayata getirmek bir Müslümanın Kitabullah'la iletişimini doğru kurmasının yoludur. Onu söylemeye gayret ediyorum. Yoksa zihnimde herhangi birini hayal ederek bunları söylemiyorum. Kimse yapmasın bu yanlışı.